Günaydın. 말했죠.
Günaydın. <laughs>
Herkese merhaba. Bugün havaalanındayım. Türkiye'ye geliyorum dermişim. <laughs> Demeyi çok isterdim ama şu anlık hayır. Bugün Jeju Adası'na gidiyoruz. Aylardır dilimden düşürmedim buraya gelene kadar Jeju'ya gideceğim, Jeju'ya gideceğim diye. Kanruk da en sonunda dayanamadı, beni Jeju'ya götürüyor. <laughs> Bir de şey, e, buraya gelince düğünüm için gelmiştim aslında ama korona yüzünden düğünümü yapamadım. Düğünümü de yapamayınca e, bu da böyle bir telafi gezisi olsun gibi bir şey oldu. E, bir de Türkiye'de biraz fazla kalacağım sanırım, vize için geliyorum çünkü. Birbirimizden bayağı bir ayrı kalacağımız için böyle bir iki, bir iki üç günlüğüne bir tatile gidelim dedik. Tabii ki de yine yeniden siz de bizimle geliyorsunuz. Şimdi açlıktan ölüyorum. Kahvaltı bile etmedim.
Şey 아니면 다음 <clears throat> 다음 floor?
어, 알겠어. 그냥 아무거나 먹자. Açlıktan ölüyorum. Hiçbir şey yemedim. Bir şeyler yemeye gidiyoruz şimdi. Ondan sonra saat on iki, evet, on iki beş geçe uçağımız var. Çok heyecanlıyım. Aa, çok heyecanlı. Sanırım ben bundan yiyeceğim. Tavuklu. Chicken, chicken tender.
응?
응?
카페죠?
Stop.
<laughs> 맞습니다. <laughs>
이거 먹고 싶어요, 설마?
아니 그냥 I will follow my destiny.
아, 너도 이거 치킨 tender 맞지? 아.
Otelde bu şekilde. Burada tuvalet var. İşte burada tuvalet, burada banyo var. Burası bu şekilde. Burada içecekler, kahveler. Burada Kim Kanruk. Hmm. Yeterli gibi yani, yeter. Burada iki kişi değil, dört kişi bile kalır. Şurada böyle küçük oturma takımı gibi bir şey var. Burada böyle, burası da böyle. Şuradan birazcık denizi görebiliyorsun ama çok göremiyorsun. Sizi şimdi efsane güzel bir yere getirdim. Efsane. Böyle böyle değil. Ama çok güzel. Hadi hep beraber gezelim. Annyeong. <laughs> Şimdi içecek bir şeyler almaya geldik. Ondan sonra hep beraber şu arkada gördüğünüz daha çok çok ama çok sıcak. İnşallah bugün şey yapabiliriz. Yüzmeye gidebiliriz. Hmm. 차, 차, 차. 자기는 뭐 마셔?
나는 그냥 이거?
아, 나한테 여기 왔어.
응.
응, 이거 봐.
이거 아니야, 이거?
이거야, 이거.
아, 맞아. 이거다.
Can I try this time lime? 이거 해줘, 나한테. 응.
이걸 레몬?
응.
응.
Şu herhalde Kore'deki en iyi içecek olabilir. Yeşil çay. Ama limonlu, şeftali falan böyle. Bizim siyah çayın, soğuk çay var ya, onun gibi. O.
감사합니다. 한번
İki içecek bir şey almaya gitti, şimdiden yoruldum.
너무 이쁘다.
Aa, bir de bu maskeye gezdiğin için nefes nefese kalıyor insan. 어디로?
여기.
Ama gerçekten güzel manzara cidden. <laughs> Hi.
힘들어? 너무 이쁘지?
응.
이거 봐. 이거 봐. 아, 너무 춥다.
맞아.
아, 진짜 swimming 하고 싶어요.
김나루 조심해.
Artık yüzmek istiyorum gerçekten. O kadar terledim ki ama değdi. Saçım başım da kabardı tabii terlediğim için. Yemek yemeye geldik şimdi. Ee, buranın deniz mahsulü bir rameni varmış. Çorbasını falan işte kendileri yapıyorlar özel. Sadece içindeki noodle satın alınma. Çok acıktım. Bir önce gelse de yesek. Sonra işte yüzmeye gideceğiz. Deniz efsane güzel, göstereceğim size birazdan. Hawaii gibi aynı. Zaten bunun takma adı Hawaii denizi gibi bir şey, bir şey diyorlar. 어떻게 말해? 하와이?
응?
여기 닉네임 뭐지?
함덕?
아니 닉네임. 함덕 하와이?
아, 하와이?
아, 하바? 아, sadece Hawaii'ymiş. Yalnız tripodu almayı unutmuşum. O yüzden yemek yerken tam olarak yüzümüzü çekemeyeceğim. Yapacak bir şey. Of. Gerçekten bayağı iyi. Hmm. Hmm.
맛있다. 진짜 맛있다.
Kalamar. Hmm. 너무 맛있다. 아, 진짜.
맛있다. 네, 눌러주세요.
Efsane güzel bir şey olmuş. Kendim çekemem bari kendimi çekeyim size.
음.
Swimming 하러 가자. 빨리 가자. Nope. 자기 나한테 시작해줘.
응?
오늘은 곱창 먹으러 왔어요.
오늘은 곱창 먹어요.
고마워. Ben bir türlü videoya başlayamadığım için doğal olarak Kamil bana yardımcı oldu biraz. Ee, 양곱, 양곱창 맞지?
응.
Aa, bugün 양곱창 adlı bir yemek yemeye geldik. Bizim kuzu kokoreçin e, ızgarada kızartılmış hali.
이건 원래 제사
Beğen, beğeneceğim mi? Beğenirim herhalde.
아, 네.
Benim kanımda e, annemin D N A'sı dolaştığı için <laughs> yiyebilirim.
아, 네. 네, 아니, 그 국물.
Burada böyle e, sebzeler var. Eti yani bağırsak, evet bağırsak e, arasına koyup yiyorsunuz. Bu da şey e, yumurta ama yumurta güveci gibi bir şey. E, yumurtayı suyla karıştırıp buharda pişiriyorsunuz. Burada da işte e, kuzu bağırsak var. Bunlar da şu da herhalde böbrek sanırım. Bu da inek etinden e, kesilmiş ince ince böyle kıyılmış et. Şabuda kullanılan e, ince böyle etlerden. Burada böyle patatesler var. Burada da aşçımız var. 셰프님!
야,
감사합니다.
맛있겠다.
<laughs> Bu böyle bizim şeye benziyor. Turşu suyu gibi bir şey. Hmm. Hmm. Şu çok ince kesilmiş et var ya, onu çok beğenmedim. Çok aşırı aşırı böyle yağ yağ. Yani birazcık et var içinde. Gerisi tamamen yağ böyle. 이거 which part?
나중에,
어?
나중에, 우리 사진.
Ben böbrek olduğunu düşünüyorum bunun ya. Büyük ihtimal böbrek bu.